Bir efsane vardı. Yerin altında insanlığın kökenini saklayan bir şehir. Adı Agartha. Yüzyıllardır masal denildi. 1947'de Vatikan arşivlerinden sızan bir belge, bu efsanenin yalnızca bir hikaye olmadığını düşündürdü. GenomaX'e hoş geldiniz. Bugün Vatikan'ın en gizli arşivlerinde saklandığı iddia edilen Agartha haritasının ardındaki sırrı inceliyoruz. Bu harita, dünyanın altında devasa bir ağ ve kayıp bir uygarlığın yaşadığına inananların elindeki tek anahtardı. Agartha efsanesi ilk kez 17. yüzyılın sonunda Tibetli rahiplerin metinlerinde geçti. Onlara göre yerin derinliklerinde bilgelik ve enerjiyle dolu bir medeniyet yaşıyordu. Dünya yüzeyi ise onların inancına göre sürgünler alemiydi. Gerçek bilgi, ışığın kendisi yerin altında saklıydı. Peki Vatikan neden bu efsaneyle ilgilenmişti? 1930'larda Papa 12. Pius'un özel araştırma grubunun Himalayalara gizli bir keşif yaptığı iddia edildi. Görevleri kadim metinlerde bahsi geçen ışık şehirlerini bulmaktı. Geri dönen ekibin getirdiği tek şey üzerinde garip semboller bulunan bir belgeydi. Belgenin alt kısmında Latince bir cümle yazılıydı. Lux sub terra dormit, yani ışık yerin altında uyur. Araştırmacılar bu sembolleri incelediğinde üç iç içe geçmiş daire fark ettiler. Aynı sembol yıllar sonra Vatikan'ın gizli kütüphanesinde bulunan bir el yazmasının kenarında da görüldü. Bu sembolün dünya katmanlarını temsil ettiği düşünülüyordu. Yüzey, ara katman ve merkez.